Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün sizinle ne yapacağız? Bugün sizinle OPPO Reno 5'in hep beraber kameralarına yakından bakacağız. Şimdi şöyle söyleyelim. Ben normalde kamera testlerinde biliyorsunuz konuşmuyorum ama geçtiğimiz günlerde bir tane video izledim. Bu yabancı kanallardan bir tanesi, adam fotoğraf testi yapmış. Konuşarak, anlatarak insanlara fotoğraflardaki bu detayları falan filan da söylüyor. Ya ben de açıkçası bundan sonraki videoları böyle yapayım istedim. Yani siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? En azından bunlarla ilgili de yorumda bulursanız çok sevinirim. Şimdi biliyorsunuz telefonun kamera arayüzünü zaten size gösterdim detaylı olarak incelemede. İncelemenin sonunda bulabileceksiniz. 64 megapiksel bir ana kameramız var. 8 megapiksel geniş açı, 2 megapiksel makro ve 2 megapiksel derinlik sensörümüz bu telefonda bulunuyor. Ön tarafta ise 44 megapiksellik bir kamera sensörü var. Ve gerçekten de çok iyi işlere imza atıyor. Ben hem ön kamerada hem de arka kameradan oldukça memnun kaldım. Zaten Oppo'ya baktığımız zaman genellikle kamera performansıyla çok fazla öne çıkan bir üretici. Bu noktada da özellikle Reno 5'i böyle sosyal medyada paylaşım yapmayı seven, farklı içerikler üretmeyi seven bir insansanız, hatta sosyal medyadan para kazanan bir insansanız kesinlikle Reno 5'i sizlere tavsiye ediyorum. Şimdi ben çektiğim böyle fotoğrafları biraz size göstereceğim. Hatta videonun sonunda da çektiğimiz kamera örneklerinde videoları da arkadaşlar sizlerle paylaşacağım. Şimdi mesela bir tane fotoğraf çektim. Şimdi bu fotoğraf böyle işte pembe bir çiçek diyebiliriz buna ya da mor renkte bir çiçek diyebiliriz. Şimdi bu çiçeğe baktığımız zaman ben bunu arkadaşlar portre modunda çektim ve özellikle bu aşağıdaki çiçeklerin netliğini size aslında göstermek istiyorum. Gerçekten de çok aşırı derecede beğendiğimi söyleyebilirim. Bununla beraber yine portre modunda başka bir çiçek fotoğrafı çektim. Yani resmen sanki böyle 50 mm f1.4 diyafram değerine sahip böyle DSLR kamerayla falan çekiyormuşum hissiyatı bırakan mükemmel bir portre fotoğrafı arkadaşlar. Yani öndeki çiçeğin bu kadar net olup arka tarafın blurlu bir şekilde gösterilmesi hakikaten profesyonel kameralarda olabilecek detaylardan bir tanesi. Gül fotoğrafı çektim. Sarı bir tane gül fotoğrafı çektim. Bence bu da güzel. Bununla beraber biraz da makro fotoğraf çektim arkadaşlar. İçine kadar girerek çiçeğin içindeki polenleri bile çekebildim. Bu da güzel detaylardan bir tanesiydi. Bir de arkadaşlar beyaz bir gül vardı. Onun da yine makro olarak fotoğrafını çektim. Bu da yani makro tarafında özellikle bir iyileştirme olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ön kamerayla fotoğraf çektim arkadaşlar. Bu da güzel görünen bir fotoğraftı açıkçası. Ve tabii ki bokehli de başka bir sahne çektim aynı şekilde baktığınızda. İki fotoğraf arasında belki bir ton fark olacağını göreceksiniz ama bu bokehli olmayan normal fotoğrafta tabii ki HDR modun açılmış, otomatik olarak açıldığını görüyoruz arkadaşlar. O yüzden biraz daha renkli görünüyor. Diğer fotoğrafta ise HDR, yani bokehli fotoğrafta ise HDR modunun olmadığını görüyoruz. Aynı şey aslında arka kamera için de geçerli. Bakın arka kamerada mesela bir tane fotoğraf çektim şu anda ve bunda da yine HDR modunun açık olduğunu görüyoruz. Ama bunu ben kendim açmıyorum. Telefonun bir özelliği var. HDR modunu otomatik olarak açıyor. Bokehli olarak çektiğimizde ise HDR modu açık değil ama gerçekten de arka tarafın mükemmel bir şekilde bokeh'e kavuştuğunu görüyoruz. Bu da bence telefonun başarılı yanlarından bir tanesi. Geniş açı kamerayla bir fotoğraf çektim arkadaşlar. Çocukların kaydır olarak kullandığı bir burada oyuncak balık var. Bununla beraber hemen ana kamerasıyla fotoğraf çektim. Gerçekten de güzel. Tabii ki 2x zoom yaparak fotoğraf çektim. Bu da dediğim gibi renklerde bir problem yok. 5x zoom'a geçtiğimse açıkçası sanki optik zoom yapıyormuş gibi balığın pullarının mükemmel bir şekilde parladığını görüyoruz. Yani beni 5x zoom'un ciddi anlamda şaşırttığını net bir şekilde söyleyebilirim. Yine kendimi çektim arkadaşlar. Selfie yaptım. Bu da gayet güzel bir fotoğraf. Tabii ki bokeh'te mükemmel bir şekilde beni arka taraftan ayıran oldukça güzel bir yazılım olan bir ön kamerası var. Bununla beraber ön kamerayla beraber şu fotoğrafta görüyorsunuz zaten arka tarafın siyah beyaz ama öndeki objenin renkli olarak çekildiği fotoğraflar var. Bunlarla birçok dediğim gibi güzellikler yapabiliyorsunuz. Bu fotoğraflar bence oldukça güzel arkadaşlar. Hakikaten sosyal medyada tam paylaşmak ve birçok insan ya bunu nasıl yaptın falan filan diye de soruyor arkadaşlar. Bunu belirtelim. Yine ön kamerada arkadaşlar birçok efekt var. Bu efektleri kullanarak daha eğlenceli ve daha güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Mesela şu an çektiğim fotoğrafta HDR modu açarak çektim ve tamamen aslında baktığınızda arkadaşlar bu ağaç ciddi anlamda karanlık çıkıyordu ama HDR modla çektiğiniz zaman yani bu noktada dediğim gibi güneşin yok ettiği alanlar da ortaya çıkıyor. Gayet güzel. Bununla beraber Salih'in ofisinden gayet güzel bir fotoğraf çektim arkadaşlar şu anda. Baktığınızda şu anda bunu geniş açıyla çektim. Burada ana kamerayla çekim yaptım. Mesela geniş açıdan ana kameraya geçiş yapınca onu belki fark etmişsinizdir. Mesela daha yeşil tonlu bir tondan mavili bir tona geçiş yaptığınızı görüyoruz. Açıkçası burada ton farkı var mı? Var. Bu noktada işte üreticilerin mutlaka bir güncelleme yapmasına ihtiyaç duyduğunu düşünüyorum. Bununla beraber arkadaşlar telefonda 2x'te fotoğraf çektim. Bence bu da güzel. 5x'te geldiğim zaman yani şunu çok net söyleyebilirim. 5x beni şaşırtan bir zoom özelliği. Çünkü sanki optik bir zoom varmış gibi zoom yapabiliyorsunuz. Bu da oldukça güzel görünüyor. Gerçekten de çok güzel bir kompozisyon da oldu burada bu fotoğrafta. Bununla beraber 10x zoom yapabiliyoruz. Tabii ki 10x zoom yaptığımız zaman ister istemez bir tık pikselleşme olabiliyor. Burada gürültü kirlilik dediğimiz şeylerden olabiliyor arkadaşlar bunlar ama yine de bu fiyat segmentini düşündüğümüzde bence oldukça başarılı bir performans diyebiliriz. Bununla beraber Hıdrellez'de yengenizin bir fotoğrafını çektim. Ya renkler falan muhteşem. Umarım onun da tüm dilekleri olur. Umarım hepimizin tüm dilekleri olur. Kesinlikle çok güzel bir fotoğraf bu da. Bununla beraber yine arkadaşlar arka tarafın bokehli bir şekilde çekildiği bir fotoğraf çektim. Bu da gül ağacına astığımız dileklerimiz. Oradan bir tane çiçek koparttım. Kendisine çiçek verirken arkadaşlar bir fotoğraf çektim. Yine bu da arka tarafın blurlu bir şekilde çıkartıldığı portre fotoğraflardan bir tanesi. Kesinlikle ama kesinlikle ben çok güzel bir fotoğraf olduğunu düşünüyorum. Telefonla ofisten arkadaşlar bir OnePlus 9 Pro fotoğrafı çektik ki gerçekten de herhalde OnePlus para verse bu kadar güzel fotoğraf <laughs> Çıkamaz. Gerçekten çok güzel bir fotoğraf oldu bu da. Yine arkadaşlar bir zoom fotoğrafları göstereceğim. Şimdi baktığınızda bu da geniş açı bir lens var. Ana kamera çekim yaptığımızı görüyoruz. Bakın burada geniş açıdan mesela ana kamera geçtiğimiz zaman o mavilik farkını çok fazla görmedik. Burada dediğim gibi daha güzel bir dengeleme var. Bununla beraber 2x zoom'umuz var. 5x zoom'a geçtiğimiz zamansa yani ben kesinlikle 5x zoom'unu bu telefonun oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. 10x zoom da dediğim gibi yani bir önce de fotoğraflarda bahsettiğim gibi bence kabul edilebilir bir seviyede diyebiliriz. Gece fotoğraflarına geçiyoruz. Şimdi mesela normalde bunu normal modla çektim arkadaşlar. Bir de gece modunda çektim. Şimdi bu telefonda şöyle bir özellik var. Bunu da söylemek lazım. Bu telefonda arkadaşlar tripod modu denilen bir mod var. Bu modu açarak da fotoğraf çektim. Zaten şimdi göreceksiniz, hakikaten şaşıracağınızı düşünüyorum. Yine normal bir modda çektiğim fotoğraf arkadaşlar. Hemen arkasından da gece modunda çektiğim bir fotoğraf. Gece modunun iyi olduğunu söyleyebiliriz. Bir tık daha iyileştirebilir mi? Mutlaka bir tık daha iyileştirebilir ama kötü değil kesinlikle arkadaşlar. Gece modunda da iyi fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bununla beraber bu arka tarafın siyah beyaz yapılması ile ilgili olan fotoğrafı yine gece de çok rahat ve güzel bir şekilde çalışabiliyor. Yine kaydırağı çektim arkadaşlar. Burada gece modu da kullandım. Gece modu da gerçekten de oldukça başarılı bir performans ortaya koydu. Ön kamerada da arkadaşlar gece modu var. Mesela bu ön kamerada normal çektiğim bir fotoğraf. Buysa gece çektiğim bir fotoğraf. Gerçekten de yani gece performansının ön kamerada da bu kadar güzel bir şekilde ortaya konması oldukça başarılı. Şimdi bakın bu tripod modunu denedim. Bakın şimdi mesela fotoğrafları bakın. Bu fotoğraf arkadaşlar yani tamamen karanlık bir ortamda çekilmiş fotoğraf. Bu arkadaşlar gece modunda çektiğim bir fotoğraf. Bir tık daha iyileştirilmiş hali. Ama arkadaşlar şu an bakar mısınız? Bunu tripod modunda çektim. Bunu mutlaka mutlaka bir tripoda koymanız lazım yalnız arkadaşlar. Bu dediğim gibi uzun bir pozlama yapıyor. Yani bunu mesela yaptığımda 27 saniye falan pozladı. Yani mükemmel bir sonucu imza attı arkadaşlar. Bakar mısınız? Yani tek tek bütün içerideki her şey belli. Yani baktığınız zaman ana kamerayla yani hiçbir mod açık olmadan çektiğiniz fotoğrafla bunun arasında resmen dağlar taşlar var. Burada da arkadaşlar yine karanlık bir yol var. Bunu çektim ve uzun pozlamada çektiğim bir de fotoğrafa bakar mısınız? Arada gerçekten uçurum var. Eğer gece fotoğrafı çekmek istiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle tripod modunu kullanmanızı öneriyorum. Çünkü işi başka bir noktaya doğru getiriyor. Bu fotoğraf arkadaşlar hiçbir ayar yapmadan çektiğimiz bir fotoğraf. Ve tabii ki hemen gece modunda çektiğimiz fotoğrafı gösterelim. Bu da gayet aydınlatılmış bir fotoğraf ama bu noktada arkadaşlar kesinlikle tripod modu çok daha fazla ışık alınmasını sağlayan, sensörün çok daha fazla ışık alınmasını sağlayan bir mod. Kesinlikle gece modunda arkadaşlar bu tripod modunu sizlere öneriyorum. Yine sokağa çektim arkadaşlar. Baktığınız zaman karanlık bir sokak. Fakat tripod moduyla çektiğiniz zaman <laughs> aydınlık bir sokak haline gelebiliyor. Bu fotoğraf da bence çok güzel. Yani yan tarafta bir öz süt diye bir yer var. Orada mesela çektim bunu.
Baktığınız zaman tamamen karanlık bir mekan. Gece modunda çektiğimde bir tık daha iyileştirilmeye çalışılıyor ama asıl farksa kesinlikle ama kesinlikle gördüğünüz üzere tripod modunda ortaya çıkıyor. Tripod modunda ise neredeyse karanlık bir alan kalmamış gibi görünüyor. Kesinlikle mükemmel bir performans ortaya konuyor. Bence en çok şaşıracağınız fotoğraflardan bir tanesi bu ki ben de en çok bu fotoğrafa şaşırdım. Şu anda mesela bakın arkadaşlar, bu Salih'in ofisinin apartmanın girişi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hiçbir şey yok. Kapkaranlık bir fotoğraf. Hatta netlememiş bile bir fotoğraf. Bu şu anda çektiğimde ise gece modunda çektiğim bir fotoğraf. Ve tabii ki tripod modunda çektiğim fotoğrafsa tek kelimeyle muhteşem arkadaşlar. Yani kapkaranlık bir fotoğrafın, odaklanılamamış bir fotoğrafın arkadaşlar gördüğünüz üzere mükemmel bir şekilde aydınlatılmış halini görüyorsunuz. Yani bu tripod modu gerçekten eğer fotoğraf çekmek istiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle gece bunu öneriyorum. Muhteşem detaylara imza atabilirsiniz. Benim telefonun fotoğraflarıyla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı falan unutmazsanız çok sevinirim. Bunu çok fazla söylemiyorum. Böyle utanıyorum bunu <laughs> söylerken. Ama dediğim gibi yani işte beğenip de abone olursanız falan çok teşekkür edeceğim arkadaşlar. Hadi gelin şimdi OPPO Reno 5 ile çektiğimiz örnek videolara yakından bakalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Valla bu konuşurken maskem niye dönüyor benim anlamış değilim. Bu arada şu anda gördüğünüz gibi arka taraf siyah beyaz. Ama bunun tabii ki olayı ne? Tabii ki bu telefonun bir modu. Ben de oldukça beğendiğimi söylemem lazım. Gerçekten de muhteşem çalışıyor. Yani en ufak bir şekilde farklı bir renk vermeden mükemmel bir performansa imza atıyor arkadaşlar. Evet, şu anda ön kamerayla video çekiyorum. Reno 5'in ön kamerasıyla video çekiyorum ve tabii ki tek elle tutuyorum. Nasıl bir performansı var? Tabii ki sizin vereceğiniz bir karar ama bu arada sokağa çıkma yasağı var. Yani çok da dediğim gibi şey yapamıyorum. Çok da video çekemiyorum. Dışarılarda istediğimiz gibi gezemiyoruz ama dediğim gibi en azından bunu da göstermek isterim. Bir de ön kamerada şöyle bir detay var. Bu titreme engelleme sistemi var ön tarafta. Sabit video sistemi var. Bir de ona bakalım. Şu anda sabit videoyla video çekiyorum. Tabii ki sabit videoya geçince ne yapıyor? Biraz cropluyor mu? Evet, cropluyor. Cropladığı zaman da bunun da en azından o titreşimi aldığını görüyoruz. Bu da bence güzel özelliklerden bir tanesi. Bu arada yürüyelim. Bu da bence güzel özelliklerden bir tanesi. Özellikle videoyla kendi videolarını çeken, işte bununla ilgili sosyal medyada iş yapan falan filan birçok insanın bu özelliği seveceğini düşünüyorum. Bu da güzel detaylardan bir tanesi. Evet, şu anda 1080p'de 30 kare saniye çekiyorum arkadaşlar. Hatta şöyle yolu da göstereyim. Bence gayet de güzel görünüyor. Yani şu an dediğim gibi çok da uzaklaşmadan, başımızı belaya sokmadan. <laughs> Ya vallahi ne hale geldik ya. Ya gördüğünüz gibi şu an bu. Yani ACE desteği var ve şu an tek elimle tutuyorum. En ufak bir sarsıntı yok. Hatta bir de bunun arkadaşlar sabit video özelliği var. Bir de ona bakalım. Evet, şu anda mesela bir de ultra steady modda çekiyorum arkadaşlar. Şu an tek elle tutuyorum ve şu anda da hafiften koşmaya başladım.
Koşmama rağmen mesela arkadaşlar şu anda gayet dediğim gibi güzel, stabil bir video en azından görebiliyorum. Vallahi arkadaşlar yani ben dediğim gibi yani Reno 5'in açıkçası kameralarını çok beğendiğimi söyleyebilirim. Yani birçok insan tabi bu noktada bana soruyor abi işte yani bu telefonlar, bu paralar, şunlar bunlar falan ama eğer iyi bir telefon almak istiyorsanız arkadaşlar, yani özellikle bir telefon almak istiyorsanız mutlaka biraz dediğim gibi belli bir limitin üzerine çıkmanız lazım ki uzun vadeli bu telefonları kullanabilin. Şimdi bir şey daha göstereceğim. Şu an mesela normalde bildiğiniz üzere arkadaşlar 60 FPS aldığımız zaman bu sabitleme, görüntü sabitleme, ultra steady dediğimiz o özellik çalışmazdı. Bunda arkadaşlar o özellik de çalışıyor. Bu arada tek elle tutuyorum arkadaşlar. Ve gerçekten de şu an